Türkiye'den ve dünyadan en doğru haber. Türkiye Radyoları Haber Bülteni'ni sunuyoruz.
Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Katar, Umman ve Bahreyn son bir haftadır Gazze şeridine havadan yardım indirilmesine yönelik ortak operasyonlar düzenliyor. Daha önce Gazze'ye havadan atılan yardımların denize düşmesi nedeniyle yardımlara ulaşmak isteyen Filistinler zor anlar yaşamıştı. Geçtiğimiz günde Gazze şeridine yardım taşıyan uçakların havadan indirdiği insani yardım kutularının paraşütlerinin açılmaması ve bölgede yardım bekleyen Filistinlerin üzerine düşmesi sonucu çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Diğer yandan İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 13.430'u çocuk olmak üzere 30.800 kişi hayatını kaybetmiş, 72.298 kişi ise yaralanmıştı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Ukrayna'daki son durum ele alındı. Birleşmiş Milletler'in Orta Doğu, Asya ve Pasifik'ten sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Kihari, çatışmanın Ukrayna'nın doğusunda konut alanlarına sıçramasından endişe duyduklarını ifade etti. Söz konusu saldırıların uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve acilen sonlandırılması gerektiğini belirten Kihari, Rusya'nın Ukrayna'yı işgali 10.703 sivilin ölümüne neden oldu. Bunların 549'u çocuk, 20.146 kişi ise yaralandı. Sivillere ve sivil altyapılara yönelik tüm saldırıları kınıyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi konuk etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan burada yaptığı konuşmada barışın tesisi için 2022'nin Mart ayında İstanbul'da kurulan müzakere masasının yanından geçebilecek nitelikte diplomatik bir adım atılmadığına değinerek Rusya'nın da bulunacağı bir barış zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırız ifadelerini kullandı. Toplantıda ayrıca iki ülke arasında ticaret alanında işbirliği protokolleri imzalandı. Şanlıurfa merkezli 4 ilde gerçekleştirilen telefon dolandırıcılığı operasyonunda gözaltına alınan 20 şüpheliden 17'si tutuklandı. 3 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında da Türkiye'de faaliyet gösteren bir ödeme kuruluşunun sistemlerinde bulunan bir açıktan faydalanarak 27 milyon liralık dolandırıcılık yapan şüphelilere yönelik İstanbul merkezli 12 ilde operasyon düzenlendi. Operasyonlarda gözaltına alınan 32 şüpheliden 14'ü tutuklandı. Dün akşam saatlerinde Ankara'da bazı ilçelerde kar ve karla karışık yağmur etkili oldu. Çankaya ve Gölbaşı ilçelerinde etkili olan sağanak akşam saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı. Belediye ekipleri yağışın etkili olduğu güzergahlarda tuzlama çalışması gerçekleştirdi. Haber bültenini sunduk. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Radyonuz açık olsun.